Bunlar kuru zaten Emin abi.
Yeğen var buradan benim.
Tamam mı?
He.
Burada Ziya abi içeride. Ne yapıyor? Onlar kuru Emin abi.
O da kuru yuvarlak da.
Arkaya kilitli mi götürüyorsun abi?
Gel onu gitsin orada. Onun ağacını geri al da ondan sonra.
Arkaya kilitli mi götürüyorsun abi?
Tamam. Yarın sabah yıkarız.
Ya arkaya komple pastacılar yaparız. Pastacılarımız var abi.
Fazla yapalım.
Harbiden Beyaz Saray tam Beyaz Saray oldu ha.
Pasta yaptılar zaten.
He?
Pastacılar yapıyor zaten.
Abi pastacılar şart cam altları falan var ya, o siyah silikon atıkları var.
Artık yapabilir misin o işi?
Aşkım yaparız tabii, niye yapamayalım ya?
Vallahi o zaman yapacaksın.
Sadece bir merdiven bulalım yaparız. Allah Allah.
Yapamazsın.
Bana baba lava atmayın ulan. Akşama Facebook'a koyarım ulan sizi.
Alo. Trip yapma, trip yapma.
Dağıtırım ulan. <laughs> Garip. Al.
Erdoğan işi kapatmasaydı Erdoğan'ı yaptırdık yani.
Hangi Erdoğan'ı? Boyacı Erdoğan.
Boyacıyı.
Yaptırırız ya, öyle değil ya.
Özkan abi diyeceğim ama oraya da olmaz.
Ama araba parladı abisi ya.
Özkan abiyi buraya getirelim baba. He?
Ne olmuş oraya? Oo, nasıl çıkmış orası garip? Abi ne var ki orada öyle?
Yapışkanı çıkarmış abi.
Bir şey ya.
Tamam o zaman şey yaparız orayı garip.
Bir şey olmaz. O kurusun ondan sonra.
Onun muşambasını yarın derbi sürüyoruz, yarın silikon sürüyoruz abisi ya.
Ha.
Evet Cihaz'la ellerinize kollarınıza sağlık. Beyaz Sarayımız için elinizden geleni yaptınız.
Vallahi elimizden geleni yaptık.
Büyük bir özveriyle, büyük bir istekle ve arzuyla böyle bir şeyi gerçekleştirdiniz. Elinize kolunuza sağlık, tekrar tekrar çok teşekkür ediyoruz. Yatağımız falan da yıkandı mı Özcan Bey?
Bunları biz mi attık?
Evet. Ya da Hacı Emin atmıştır. Emin abi, aşkım bunları sen mi attın? Kulaklıkları sen mi attın?
Öyle.
Kulaklıklara bak bakayım burada.
Hayır.
Kim attı o zaman onları?
Bizim arabadan değil demek ki abi.
Bizim arabadan değil demek Emin abi. Özcan Topkek öyle söylüyor. Bizim arabadan değil diyor. Ya Ziyası senin mavini alalım bizim arabaya harbiden ya.
İstanbul'a gitmeyeceğiz. Yaptıracaktık onları ama İstanbul'a gitmeyeceğim.
Ziyası bizden çalışır mısın?
Ha?
Bizde çalışır mısın?
Ne demek lan hemen vallahi.
Vallahi mi diyorsun?
Vallahi billahi.
He?
Hacıya bedava çalışırım vallahi.
Yemin et.
Vallahi çalışırım.
Ulan biz sana var ya yemek yediririz, sigara alırız, her şey yaparız, ayıp et. <laughs>
Ulan sakın öyle bir şey yap.
Ben onları her gün geçiyordum.
Gitmeyesin ha.
Her gün non stop çalışırken.
Ne yapıyordun mesela Emin abi? Çalmalardan veriyordun, doğru söyle.
Ha, nasıl sarı şeyle Doğan Körfez'de onlar Ankaralı'nın arabada.
Ha, Doğan Körfez'de Dozbar Hacı abi.
Evet. Emin abi. Peki neden o güzel kıyaklarını bana yapmıyorsun?
Onlar Bursa'dan non stop çalışıyorlardı. Ben Eskişehir'e giriyordum. Yine geçiyordum onları yolda.
Aşkım niye bana kıyakları yapmıyorsun peki? Beni evlendirmiyorsun. Söyle bakayım.
En sonunda patron dedi bir gün, ulan dedi bizim arabayı dedi ilk geçen araba dedi bu araba dedi.
Evet, sen alıyordun.
Evet, evet. Mecbur geçilecek tabii ya. Emin abi ben eve gideceğim abi, canım sıkıldı ya.
Tamam mı?
Boyacı Erdoğan ne yapıyor şimdi Emin abi?
Bu Erdoğan tezellerde.
Kendine yapmıyor değil mi?
Özcan arabaya binerken yavrum gazete falan yerleri kirletme bak. Vay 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 vay.
Oraya sigara Arabayı mı çekeceksin hacı? Gökmen burayı gösteriyor.
Ha oraya çıktı. Ha oraya çıktı.
Gökmen orayı gösteriyor. Bu kamera orasını net çekiyor diye yapmış olması.
Yok o çıkacak.
Emin abi ben aslında alayım arabaya gideyim Orhan Gazi'ye. Orada otostop yapmayayım şimdi abi.
Yapma.
<laughs> Bana bak, Orhan Gazi Yeniköy çalışırım yarın Emin abi, para da kazanırız ya.
Falan geliyor. Hayır. Gece 4-5 tane Pamukkale birden yığılıyor. Sen en iyisi o bizim kulübenin oraya çık.
Salih Tunceli.
Efendim bak bu tozluk çok fena olmuş, bunu yıkayın.
Hepsi onların tozlukları.
Aşkım bak tozluk çamurları hiç yıkanmamış.
Hadi çalıştır şu arabayı, yanaştır şuraya.
Yarın yıkanır yarın. Ben